Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dublaj Gamer. Aman pardon, Drnea. Şimdi bayağıdır video falan çekemiyorum, kusura bakmayın. Bu aralar halsizim. Hatta fark ettiyseniz videoya da böyle enerjiksiz başladım. Şu 2-3 gündür enerji olarak bitkinim. O yüzden yani böyleyim işte. Bu arada zaten fark etmişsinizdir konuşmamdan falan. Bu arada ekran kartı yanmasın. Ekran kartı biliyorsunuz bozuk benim. Yani termal macun yenilseniz de böyle oluyor. Şimdi normalde video atmayacaktım. Normalde video atmayacaktım kanala ama videosuz kalmayın istedim. Zaten bu videoyu kısa tutarım büyük ihtimal, uzun tutmam. Çünkü dediğim gibi çok çok böyle yorgunum. Yani baksanıza zaten oyun hileden de geçilmiyor amına koyayım. Yani o yüzden çok kısa tutarım bu videoyu büyük ihtimal. Yani Asen'in var ya, neyse. Neyse. Var videodayım. Neyse işte dediğim gibi zaten yorgunum, çok uykum var. Bu arada arkadaki ışığın kumandası yok. O yüzden onu şey yapmıyorum. Onu şu an kullanamıyorum. Bu arada oyunda çok hile var. Abi güzel. Bir kişiyi aldık abi. Var mı başka? Baksana abi, mesela ben adama sniper'la sıkıyorum. Adam benim match on'la nasıl direkt tek atıyor bana. Bunu bana biri açıklasın işte bak. Bak ölmüyor adam, ölmüyor da ha. Bak ölmüyor da adam. Senin neyse. Yani kusura bakmayın, çok enerjim yok. Zaten videoyu da zar zor çekiyorum. Videosuz kalmasın kanal diye. Ama hiç zevk almıyorum şu an. Neden zevk almıyorum? Oyun hile dolu full. Yani tamam, güzel. Baksanıza yani. Adam hileye baksana kanka. Neyse. Bir de ben uğraşıyorum telifle amına koyayım. Telifle ben uğraşıyorum amına koyayım. Bu arada şöyle kamerada duralım, kadrajdan çıkmayalım. Çünkü beni görmüyorsunuz o zaman. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız bilmiyorum. Bir tane piç vardı burada. Gitmiş yavşak. Baksana mesela. Ya sen benim burada olduğumu nereden görüyorsun? Senin o bok bekon tipini sikeyim. Valla edit yapacak da halim yok ama sizlere video çıkartmak istedim. Bakalım şurada var mı birileri, indirelim varsa. Bak. Var abi, arkadan gelecek öldürecek adam bizi amına koyayım ya. Var mı orada biri? Yok, var. Oy. Oo, aa, ne oldu ne what? Bak bak görüyorum nasıl hile bak. Tamam dur.
Bak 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 nasıl ölecek bak. Gel. Bak bak nasıl bak ölmüyor bak bak. Bak ölmeyecek bak izle. Bak. Bak. Al işte. Sen ne alaka? Sen ne alaka? Amına kodum hındiyan orospu çocuğu. Sen nereden geldin? Neyse. Bak bak ya nereden vuruyor ya on.
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Horu kalmadı oğlumuz.
Yapma.
Neyse. Buralar full sansür zaten. Şu an full sövüyorum yani. Videonun ağzına sıçtınız videonun amına koyayım.
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Horu kalmadı oğlumuz.
Yapma be abi. İyi yarın geliriz biz o zaman.
La yarın açmam.
Hadi ya. İyi tamam cuma geliriz ya.
Cuma da açmam.
Ha. Cuma gelemeyiz zaten, toplantı var.
Amına koyayım bir bildikleri var hile baba. Bak. Bak.
Ümit Usta iki
Bak. Adama sniper'la sıkıyorum ya. Allah bin türlü belamı versin. Sniper'la vuruyorum. Adam ölmüyor ya. Bak vurdum. Vurdum. Ölme ölme de nasıl sövüyorum senin anana bacına. Bak ölmüyor ya bak. Bak. Ha ölme de nasıl söveceğim anana. Ölme hadi bakayım bir daha. Amına koduğum. Neyse bu arada videoya like atmayı unutmayın enerji için. Her bir like bana enerji. Geri zekalıya bak mal. Orada durursan ölürsün geri zekalı. Nasıl ölmedi o? Ne oldu oğlum orada? Oy oy. Orada ne yaptım bilmiyorum. Aha. Kaçıncı olduk? Altıncı olduk amına koyayım ya. Öf, enerjim de yok zaten. Zor zor götümü sıka sıka oynuyorum <laughs> amına koyayım. Tamam neyi seçek? Burayı seç. Tamam geldik. Bu sefer iyi oynamayı düşünüyorum. Sniper almayacağım ya da alacağım. Bak hemen arkadan. Sen bir siktir. Var mı burada? B'de biri yok. Bak vurdum. Gördünüz mü? Yok. Bak vurdum. Gördünüz mü? Ha vurdum. Tamam. Oy. Oy, headshot attık adama. Bu sefer baba oyunda kardeş. Var mı lan? Gerizekalı aferin. O neden ölmedi? O neden ölmedi? Neden ölmedi o? Adama headshot attım ben. O nasıl ölmüyor kanka o? Onun ölmemesi imkansız kanka. Oy! Çocuklarım. Oy oy siktir. <laughs> Adamla yan yana dostum. Yarram arkana bak. Oy.
Bak şurada biri de olsa var ya, indireceğim direkt de. Var mı biri lan? Varsa göster kanka, hadi uğraşamam. Var mı biri lan? Bak nasıl öldürüyor milleti, bak bak. GG. Nereden? Lan nereden gördün? Allah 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 Allah. Gel al.
Ümit
Gel ben de Deagle'dayım. Ananı sikeyim, dur sniper'la işim.
Ümit.
Adam uçuyor. Gördünüz mü? Uy. Biri gelebilir. Kesin öleceğiz amına koyayım. Kusura bakmayın bu arada, biliyorum şu an çok enerjisiz şey yapıyorum. Videoyu çok enerjisiz çekiyorum. Gerçekten çok çok kusuruma bakmayın. Orada ne oluyor? Ne oldu? Ne oluyor oğlum, az önce ne oldu? Yani kusura bakmayın. Biliyorum, farkındayım. Ama yapacak bir şeyim yok yani. Nasıl yapacak bir şeyim yok? Şöyle. Normalde ben böyle olmuyorum. Ama bazenleri böyle oluyorum. Bazen uyku düzenim bozuluyor falan. Bugün 2 saatlik uykuyla duruyorum. 2 saat mi, 3 saat mi, 5 saat mi? Oy. Var mı başka? Gel gel. Göster kendini. Kesin öleceğiz amına koyayım. Of oy. Güzelmiş ha, Deagle sevdim, Deagle'ı sevdim. Orada var. Orada bir tane bir adam var. Yavşak var orada. Gel. Gideceğim, öleceğim amına koyayım. İzle. Orada ikinciyiz ha, iyi gidiyoruz. Ya bak mesela bu geri zekalı o adamı öldüreceğine beni niye öldürüyor? Ananı satayım, birinci olduk lan. Bak abi adama ben vuruyorum bak. Adamın kafasına isabet ettiriyorum. Adam gene ölmüyor. E ne yapacağım ben? Adam buraya bakıyorken beni öldürdü. Yani ne diyeyim ki? Yarrağım arkana bak gerizekalı. Aptal. Aa bak gördün mü? Bak bak bak, gördün mü, gördün mü? Gördünüz mü? Ölmüyor bak, ölmüyor. Deagle'la vurdum ya, Deagle ya.
Amına kodum. Var mı başka biri burada? Lan ne ara? Ben daha seni yeni görüyorum. Yeni yeni. Amına kodum. Gel amına. Amına kodum. Dur. Abi adam. Oy. <laughs> Gerizekalı öldü orada. Oy. Var mı burada biri? Yok. Kesin adam gelecek, öleceğiz. Aa, birinciyiz lan. Ya abi bu ne amına koyayım ya. Bari biraz sevineyim amına koyayım ya. Tam böyle birinci izliyorum böyle. Birinci oluyoruz, hemen ikinciye dönüyoruz amına koyayım. Bak mesela. Aynı şekilde adama vuruyorum bak, aynı şekilde. Adam ölmüyor. Garip. Bak. Mesela sen beni nereden gördün? Nereden? Baksana. Nereden? Ne ara? Gerizekalı geberim aptal. Oy. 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 <laughs> Ne oldu lan bize bir an? Amına koyayım ne oluyor? Baba Pro'ya döndük amına koyayım 2 dakikada la. Gel. Ya abi sniper aldım benim aptal gibi ya. Bekle sen, bekle, geliyorum bekle. Oy. Vallahi bir şeyler yapıyoruz ha. Var mı lan biri? Oha bak birinciyiz gene. Abi yok. Ben bir daha birinci izlemeyeceğim gerçekten. Gerçekten. Var mı biri? Var. Ses duydum. Şuradan ses duydum bakın. Ama siktir et, ölmeyelim ha. 10.000 paramız var. Allah Allah. 60 FPS alıyoruz. İyi. İdare eder. Güzel. Abi bak mesela. Bak ya. Bak mesela. Ya niye ölmüyorsun sen? Amına kodumun
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Ya oğlum ya lan nasıl doğrudan doğar doğmaz.
Böyle oldu. Evet. Evet. Böyle oldu.
Öldürüyorsun beni. Sinirlenemiyorum ki, uykum var amına koyayım. Ya öl.
Ümit Usta iki kuru ver.
Bak yok ya. Abi. Lan sıfır canım var. Yok, ben daha edemeyincem arkadaşlar. Yeter vallahi bu.
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Bu video da buraya kadardı. Kanalda video yok diye attım. Normalde atmayacaktım. Neyse, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.